Merhabalar arkadaşlar. Ben Jüpiter X'den Mina arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X'in en çok sevilen serilerinden biri olan Pet Takas Ettim videosu çekiyoruz arkadaşlar. Eğer herkese de hemen videomuza başlayalım arkadaşlar. Ben gerçekten çok heyecanlıyım. Bakalım bugün nasıl petler alabileceğiz.
Evet arkadaşlar, burada merhaba, ben de daha yeni geldim.
Evet arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Ee, kimle takas etsek? Şöyle şu kızla bakalım takasa. Arkadaşlar Eliz istek attı. Arkadaşlar biri bize çok büyük hayran diyor. Bakalım Hasu <laughs> diye biri. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Biz de onu çok seviyoruz. Ona şöyle kalp atalım. Ya çok tatlı ya. Ben de takipçileri çok seviyorum arkadaşlar. Tabii ki sizi de çok seviyorum. Şimdi ona da takas yapalım o zaman. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çok büyük hayranım diyor mu?
Ben
Evet arkadaşlar, diyor hala ya. Arkadaşlar yani ben çok seviyorum böyle kişileri.
Aynen ben de. Şimdi arkadaşlar ona ne versem diye bir e, bakınıyorum. Şöyle bir düşüneyim.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Pams.
Arkadaşlar Pams. Arkadaşlar hala kalp atıyor.
<laughs> Yok ya, bir de veriyormuş yani. Ama şaka yapıyordur yani. Sanmıyorum arkadaşlar. Verme, vermeyecek yani, hayallerimizle oynayacak bence. Ama arkadaşlar iyi verecekse. Bismillah. Olmayan takas. Kabul et. <gasps> Arkadaşlar. Pams.
Ay.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar bir de hala kalp atıyor ya.
Arkadaşlar.
İnanabiliyor musunuz?
Bizim Pamps'ımız mı oldu? Bir de binek. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar ben Hasu'ya hediye vereceğim. Bize Pamps ver. Ya çok şanslıyız arkadaşlar. İyi ki varsınız. <laughs> Çok mutluyum. Ay. Hasu'ya istek atacağım. Ona bir hediye vermek istiyorum. Ay adını Ervamina koymuş. Yiyeceğim ben bunu ya. Çok tatlı. Arkadaşlar hediye vereceğim hemen.
Arkadaşlar ya.
Arkadaşlar.
Hala bu kadar iyi insanlar var mı ya?
Bakımlı köpek veriyorum. Bakımlı köpek koydum. Evet evet onaylıyorum. Arkadaşlar çok şanslıyız ya. Oo, Pams.
Arkadaşlar Arkadaşlar ya.
Evet şimdi başkalarıyla yapalım. Doberman diye biri istek atmış. Ee, binek kalavera e, koydum. Ee, biz de ona ne koysak ama çok mutluyum. Pantım oldu. Arkadaşlar biz de ona e, kalavera koyduk. Blob koyalım, onaylayalım. Bakalım onaylayacak mı yoksa onaylamayacak mı arkadaşlarım?
Arkadaşlar burada Blob da özel pet çünkü iki bin on dokuz peti yani bakarsanız.
Hayır ya, iki bin on dokuz pet değil Blob.
Değil mi?
Değil.
Ha, ben iki bin on dokuz zannediyorum.
Değil değil.
Ha değil bu arada.
Arkadaşlar bu arada gerçekten abonemiz çok artmazsa artık kanalı kapatacağız. O yüzden lütfen abone olun kanala arkadaşlar. Uzun süredir aktif değilim biliyorum çünkü okul var. Yani çok fazla çekemiyorum video.
Evet arkadaşlar.
Kusura bakmayın o yüzden.
Zaten arkadaşlar bir ayda sadece iki abonemiz artıyor. Gerçekten bu çok üzücü. Aynı zamanda kanalı kapatacağımıza biz de üzülüyoruz. Ama abone artışı olmadıktan sonra video çekmeye, video atmaya ne gerek var? Zaten emeklerimize de yazık oluyor. Aynı zamanda çok fazla kötü yorum gelmeye başladı arkadaşlar. Bu da bizi oldukça üzüyor.
Evet de arkadaşlar ben inan inanamıyorum yani. Bizim pansımız oldu. Bizim Erva'yla bilmem kaç yıllık hayalimiz yani. P K X'de oynadığımızdan beri herhalde. Bakalım bunu onaylayacak mı? Arkadaşlar. Ben o zaman sana ne vereceğim biliyor musunuz? Al. Al. Böyle olur. Olur. Tamam, ismini değiştiririz. Beyaz tavşan da olur. Evet arkadaşlar bir takas yaptık gördüğünüz gibi. Kış köpeği verip beyaz tavşan aldım. Bence çok tatlı bir takas oldu. <laughs> Arkadaşlar ya çok teşekkür ederim. Ağlayacağım. Bizim pampsımız oldu. Kim sayesinde? Hasu sayesinde. Arkadaşlar bir şey isteyeceğim. Lütfen Hasu'yu yoğundan takip edin.
Evet arkadaşlar.
Sıfır takipçisi var. doksan iki dört, kırk üç doksan dörtte arkadaşlık isteği attı. Hemen kabul edelim. Ya çok teşekkür ederim. Aşkım. Çok teşekkür ediyoruz. Kendisine buradan. Adını Ervamina koymuş. Biz de petimiz adını Hasu falan koyduk.
Evet arkadaşlar ya. Gerçekten P K X'de de <clears throat> yani geçen bir kişiyle takas ettim arkadaşlar. Yani ona güzel pet veriyorum. Binek fluff veriyorum. Bana kedi veriyor. Onaylıyor, sonrasında gelip bana kızıyor. Yani bu kadar bir saçmalık olmaz bence. Hala bu kadar iyi kişiler varsa inanamıyorum ben.
Evet arkadaşlar ben de beyaz tavşanın adını Hasu koydum. Bana kalp atıyor. Hmm, çok tatlı ya.
Ona buradan yani ne kadar çiçek verirsem az. Pamps yani Pamps. Oyunun en değerli petlerinden biri arkadaşlar biliyorsunuz.
Hasu, eğer bu videoyu izliyorsan tüm videolarımızı beğenip abone olur musun lütfen? Aynı zamanda yorumlarda seni bekliyoruz Hasu. Evet arkadaşlar, yani kaç yıllık hayalimiz gerçek oldu ya.
Evet. Evet arkadaşlar. Yok artık. Mm-mm. Onu ben ona hediye verdim. Hayır olmaz. Veremem. A- arkadaşlar. Arkadaşlar bu kişi şaka mı ya? Of of. Ay bana kızıyor. Ay arkadaşlar ağlatmayın beni. Uf.
Arkadaşlar ya.
Of çok tatlı. Bir dakika. Ona yaygın olarak şöyle şey verelim. Şu penguenden verelim. Ne diyor? Bakalım. Hayır mı? Bu da yaygın arkadaşlar. Arkadaşlar bu bana kafaya yedirtecek bir çocuk ya. Bu kadar tatlılık olunur mu? Kedi. Buna mı onaylayacak? Arkadaşlar. Kediye onaylıyor. Kediye.
Arkadaşlar bir şey yazıyor. Ne diyor?
Ben ona göstereceğim. Ben ona göstereceğim. Şimdi ona ben bir hediye vereceğim. Bu kadar hediye de olmaz. Nerede? Nerede arkadaşlar? Ha, burada. Gel.
Yanımızda <laughs> fazla içine girdi.
Evet arkadaşlar ben şimdi hediye vereceğim ona. Yani tabii ki kabul etmeyeceğim. Ben şöyle yetimi veriyorum arkadaşlar. Yetimi veriyorum ben. Artık ben kızacağım çünkü hayır diyeceğim. Yani yeter. Evet. Arkadaşlar ben bu kişiyi çok sevdim ya. Çok tatlı biri. Arkadaşlar.
Arkadaşlar yani bakın bir hediye geri çevirdi ya gerçekten. Bu kadar iyi bir kişi olamaz ya. Bizim altı yıllık hayalimizi bir saniyede gerçekleştirdi. Tabii ki siz de YouTube kanalımızdasınız ve takip edenleri de çok seviyoruz aynı zamanda. Değil mi Mina?
Tabii ki.
Arkadaşlar bu arada şu anda bizim takipçimiz olmayan ve bu videoyu izleyenler lütfen kanala abone olup like atmayı unutmasın.
Evet arkadaşlar lütfen.
Arkadaşlar gerçekten biz çok üzülüyoruz. Yine söyleyeceğim. Çünkü hiçbir zaman aklımıza
Ya arkadaşlar ben size bir şey söylemek istiyorum.
Kapatacağımızı.
Şimdi arkadaşlar bize belki takipçilerimizdir, belki normal insanlardır. Sürekli istek geliyor arkadaşlar. Ama biz bu istekleri kabul edemiyoruz. Gördüğünüz gibi yirmi yedi tane arkadaşlık isteğimiz var arkadaşlar. Ama bir sürü arkadaşımız olduğu için gördüğünüz gibi hiçbirini kabul edemiyoruz. Bunun için ilk başta hepinizden çok özür diliyorum arkadaşlar. Ben e, yani nasıl desem arkadaşlıklarım bittikçe tabii ki kabul etmeye çalışıyorum ama çok fazla da olmuyor. Arkadaşlar bu kız blob istiyormuş. Bu blob bizde var. O yüzden ona bir istek atalım.
Arkadaşlar tam yanımızda bir yerlerde Erva diye bir tane kız var.
Nerede?
Hassu var orada, hatta yanında Hassu duruyor sanırım. Hassu mu? Evet bak Hassu orada.
Ha şurada. Hmm, X X Erva X X. Merhaba Erva'cığım. Bunun karşımda adı da Erva.
Benim adım da.
Evet. Şimdi Sude ile takasa girdik. Yani, ooo arkadaşlar orman ejderhası çok güzel.
Arkadaşlar bu arada başka oyun videoların gelmesini ister misiniz?
Ay evet, ben bunları sormak istiyorum.
Yani mesela Brawl Stars falan. E, yalnız korku oyunları ve kötü oyunlar hariç arkadaşlar.
Hariç. Ben Trix verip onaylarım.
Mesela e, tam olarak adını bilmiyorum ama Toca Boca diye bir tane oyun varmış sanırım.
Evet ya öyle bir şey, ben oynamıyorum oyunu ama.
Ben de oynamıyorum ama eğer istiyorsanız oynayabiliriz. Sonra X D Rap var.
Ay evet, X F P K X After Race Games'in oyunu.
Evet.
Oyunlarından biri. Ee, şimdi arkadaşlar bir kız bana ne şey koydu. Orman ejderhası koydu. Orman ejderhası efsaneviymiş. Ee, ben de ona e, ne koysam bilemedim. Ay ejderhasını onaylarım bilmiyorum yani. Ne istiyor ki? Pamps mi istiyor? Pamps'a da veremeyiz yani arkadaşlar orman ejderhası. Ay yanlışlıkla reddettim. Hasta beni taşıma isteği atmıştı. Arkadaşlar. Bir dakika ben şimdi heh, şuna onaylarım mesela köpek birisi. Özel hayvan sonuçta. Kara ejderha koydu. Ama kara ejderha bende var galiba. Öyle hatırlıyorum ama olmayabilir. Heh, şimdi kabul edelim. Evet. Kara ejderha. Bu. Hmm. Arkadaşlar ben böyle petleri çok seviyorum. Hmm.
Arkadaşlar şu an çok merak ediyorum. Acaba Hasu ne yapıyor?
Ben de. Şimdi ne koysam? Plago onaylar mı? Ben orman ejderhası istiyorum ama lütfen.
Çok mu istiyorsun?
Evet. Hmm. Tamam şimdi olur. Olur. Onayladım arkadaşlar.
Pamps'ta olmaz yani. Ay. Ay arkadaşlar. <gasps> Ben bu Hasu'yu yiyeceğim. Çok tatlı biri. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu kim bize kızıyor?
Kim arkadaşlar?
Arkadaşlar Hasu da geliyor.
Sorun ne? Ha, arkadaşlar o değil.
Nerede?
Ha, Hasu'ymuş.
Hasu yapma bence.
Hasu gel Hasu. Hasu arkadaşlar Hasu kavga ediyor. Evet arkadaşlar ben Hasu'yu kucağıma aldım. Götürüyorum çünkü Hasu kavga ediyor şu an. Evet.
Arkadaşlar ilk defa bir takipçimiz bizim kadar...
<laughs> Evet ya çok tatlılar ya. Arkadaşlar birisi Trix, Trix istiyor. Şu, evet Ecem Su. Ecem Su'ya şimdi Trix koyacağım. Bakalım o bana bize ne koyacak. Trix.
Arkadaşlar bir de hiç takas etmiyor. Sürekli bizim yanımızda yani ya. Çok iyi bir insan bence Hasu.
Bence de. Wolf Pegasus'una onaylarım ben bunu. Onaylıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç onayladım. Ve Wolf Pegasus'umuz.
Wolf Pegasus'u. Arkadaşlar bu arada Wolf Pegasus da özel pet. Çünkü beş bin lira da olabilir ama yani Trix'e de hiçbir şey alamıyorsunuz açıkçası.
Evet ya.
Ayıcık falan da vermiyorlar.
Kaç tane kaldı? bir, iki, üç tane. Olsun. Var daha. Evet arkadaşlar iki tane Wolf Pegasus'umuz oldu. Ben çok seviyorum. Wolf Pegasus'larını çok seviyorum. Bu arada sizce Wolf mu? Flame mi? Öbürünün adı neydi kız?
Tiki. Aa pardon.
Hayır. <laughs> Gide.
Lea.
Leaf. Leaf miydi? Leaf miydi? Öyle bir şeydi.
<laughs>
Ay arkadaşlar ya unuttuk vallahi artık gerçekten de gelmiyor. Şimdi su tavşanı koydu. Ben de ona yeti koyar onaylarım. Evet. Mantikor koydu. Olur. Bana da olur. Hayır diyor. Hmm, tamam. O zaman mantikora. Ah ejderhası veririm. Köpek mi? Arkadaşlar bize köpek mi diyor yani? Arkadaşlar çok ayıp bir şey. Köpek dedi bize. Hiç hoş değil. O kızı ben bildireceğim. Nerede? Hangisiydi kız onun adı? E Ena mıydı neydi?
Arkadaşlar Hasu bir şeyler yapıyor orada.
Nerede? Ha, bu kız arkadaşlar. Ben bu kızı bildiriyorum. Bize köpek dedi. Kötü kötü davranış ve kötü.
Janet'e kızıyor sanırım. <gasps> Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ben açıklama olarak bize köpek dedi diyeceğim.
Evet.
Arkadaşlar siz de gördünüz mü?
Evet. Arkadaşım olmak
Arkadaşlar Hasso Janet diye bir tane kıza kızıyordu. Kötü davranışta bulunduğu için. Janet de çok kötü bir şey yaptı arkadaşlar. Söylemek istemiyorum.
bence de kötü bir şey ise madem söyleme. Arkadaşlar şimdi ben böyle olduğu için kabul edemiyorum ama buradan kabul edebiliyorum gördüğünüz gibi. Oradan o yüzden böyle kabul ettim. Bazıları da bize arkadaşlar dediğim gibi istek atıyorlar. Ama onlar yanımızda olmadığı için öyle yapamıyoruz. Yani kabul edemiyoruz. Ena bize tekrar istek attı. Arkadaşlar bize köpek diyen kız. Su tavşanı koydu arkadaşlar. Su tavşanı bende var ya of. Al.
Ay Hasso yeter ama artık.
Üzgünüm. Olmaz.
Mina sen bir Hasso'yu alıp kaçsana. Janet'ten uzak tutalım onu. Çok kavga ediyorlar çünkü birlikte.
Gel. Sen niye kavga ediyorsun nasıl? Ya ben arkadaşlar bu hastayı çok sevdim ya. Bize pamps verdi. Pamps yani. Gel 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 gitme gitme gel. Ya gitme gel gel gel. Ben şey aa kanalımız için video çek çekiyoruz demeyi unuttum arkadaşlar. Bugün. <laughs> Arkadaşlar çok şaşırdı. Ya çok tatlı.
Arkadaşlar bir şey yazıyor. Ne yazıyor?
İyi ki var Hasu ya. O bir dakika bekle diyor. Bekleyelim.
Evet arkadaşlar bekliyoruz. Acaba ne yapıyor şu anda? Evet arkadaşlar biz gidelim istersek çünkü olmuyor.
Arkadaşlar Hasu nerede? Burada. <laughs> Kayboldu sandım. Ay video çok uzun oldu arkadaşlar. on yedi dakika olmuş. Bence o yüzden bu kadarlık yeter. Arkadaşlar hepinizi gerçekten çok seviyoruz. Böyle pet takası serilerinin devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bu videoya like atmayı unutmayın.
Hasu bir şey yapıyor.
Arkadaşlar buradan Hasu'ya ne kadar teşekkür etsek gerçekten az. Yani o kadar mutlu etti ki bize. Anlatamam.
Evet arkadaşlar, abone olun koymuş adını ya, çok tatlı bir arkadaşlar. Evet, abone olun koymuş, yani bir insan çok sevdiği bir peti bir YouTuber için verir mi bilmiyorum. Hele ki bizim gibi düşük aboneli bir YouTuber için. Hiç bilmiyorum. Ama ama arkadaşlar Hasu demek ki o kadar iyi bir insan ki bize gördüğünüz gibi hayalimiz olan pamps, bir de pamps olsa tamam, bir de binek pamps verdi.
Evet arkadaşlar, Hasu gitti.
Ne kadar teşekkür istemez. Onu buradan çok seviyorum. Tabii ki size, bizi izleyen tüm herkese kanalımıza abone olanları çok seviyorum. Arkadaşlar kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.